Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskasını anlatacağım. Şirinlik muskası insanların sizi güzel görmesi, hayırlı görmesi, olumlu görmesi, girdiğiniz işte her yerde haklı bir şekilde görünmeniz için yapılacak olan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayar ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı yapıp daha sonra üzerinizde saklayın ve yirmi gün içinde hayatınızdaki şirinliklerin olumluluklarını göreceksinizdir. Ama bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından bir ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. O yaptığımız bakımda üzerinizdeki bütün muskaların sorunların nereden geldiğini hepsini çözeceğiz kardeşlerim. Bekliyorum sizi. Ercüment Hocam Instagram kanalında. Merhaba kardeşlerim. Bazı kardeşlerimiz diyor hocam diyor zengin olmak için bir işlem var mı diyor. Bu da sizin zengin olmanızı, yani maddi anlamda güçlü olmanızı sağlayacak olan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı nokta nokta koyduğumuz yerleri adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra hocam ben de bu işlemi yapmak istiyorum dediğinizde hemen işlemi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ve bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Üzerinizde büyü muska varsa ya da hayatınızda giden biri varsa geri gelmesi için ne gerekiyorsa ücretsiz yıldızname bakımında görüp size bilgisini veriyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri, hadi.